Merhaba, ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfasına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Microsoft Exchange Server Queue Database mimarisini inceliyor olacağız. Pera Bilgi Sistemleri blog sayfamız üzerinde bugün sizlere anlatacak olduğum konunun blog yazısını görebilirsiniz. Bu blog yazısı içerisinde Microsoft Exchange Server Message Queue mantığı nedir? Message Queue Database türleri nelerdir? Bunları nasıl ayarlamalıyız? Niçin ayarlamalıyız gibi sorulara cevap verdik. Ve dördüncü bölümde ise Microsoft Exchange Server Queue Database planlaması nasıl yapılır? Bunları inceledik. Yapacak olduğumuz bu ince ayarlar Exchange Server'a nasıl etki eder? Bunları sizlere paylaştık. Video çalışmamıza, demo çalışmamıza geçmeden önce Queue Database mimarisi nedir? Kısaca buna cevap vermek isterim. Microsoft Exchange Server Queue Database mimarisi gelmekte olan ve gitmekte olan her bir iletiyi alıcısına teslim etmeden önce kendi üzerinde yığınlar, stoklar ve bu stoklamış olduğu bölüme de bizler Queue Database mimarisi demekteyiz. İleti problemleri, ileti problemlerinin iletinin teslim edilme problemlerinden bahsedelim. Bizler Exchange Server yöneticileriyiz ve içeride de sorumlu olduğumuz kullanıcılar var. Bizim sahip olduğumuz Exchange altyapısı sağlıklı ve hiçbir problem yok. Fakat alıcımızın göndermiş olduğu ileti karşı tarafa iletilemiyor. Ve iletilmeyen bu iletiler de Exchange Server üzerinde belirli bir zaman süresince yığın olaraktan bekletilmekte. Exchange Server arka tarafta kullanıcımızın göndermiş olduğu iletiyi belirli bir süre boyunca iletmekle mükelleftir. Ve bu ileti, kullanıcımızın göndermiş olduğu ileti de Exchange Server Queue Database'i içerisinde bekletilmektedir. Bu problem karşı tarafta olduğu gibi bizim kendi Exchange organizasyonumuzda da olabilir. Düşünün, Exchange Server dışarıya mail gönderecek fakat gönderecek olduğu internet altyapımızda bir problem var. Ve sorumlu olduğumuz kullanıcılarımız da Exchange Server'a bağlantıyı başarılı bir şekilde yapabiliyor olsa bile Exchange Server dışarıya iletileri gönderemiyor. Gönderemediği her bir ileti de Exchange Server kuyruğunda bekletiliyor. Yani biz buna message queue demekteyiz. Queue database'i içerisinde kullanıcılarımızın bütün iletileri gönderilmek üzere bekletilmekte. Bu SMTP gateway problemi olabilir, internet problemi olabilir ya da şöyle birden organizasyonumuz içerisinde birden fazla Exchange sunucusu var ve bu Exchange sunuculardan bir veya birkaçı problemli durumda, problemsiz durumdaki kullanıcılarımız problemli yaşayan kullanıcılarımıza mail atacaklar ve biz burada bir troubleshooting, problem çözme adımlarını gerçekleştiriyoruz. Kullanıcılarımıza bu ileti gelene kadar sağlıklı çalışan Exchange kullanıcılara bağlı bulunan Exchange Server bu iletiyi gönderene kadar kendi Queue database'inde barındıracak. Bir başka senaryo aynı Exchange Server üzerinde barınabilir. Organizasyonumuz içerisinde tek bir tane Exchange sunucusu vardır. Ama üzerinde de birden fazla database vardır. A database'imiz sağlıklı, B database'imiz ise sağlıksız durumda. Ve biz bu B database üzerinde problem çözme adımlarını gerçekleştiriyoruz. A database içerisinde bulunan kullanıcılarımız B database'i içerisinde bulunan kullanıcılara ileti gönderdiği zaman Exchange Server bu iletiyi teslim edemeyecek. Çünkü buradaki kullanıcılarımızın barınmış olduğu database problemli durumda. İşte bu noktada A database sağlıklı çalışıyor olsa bile iletiyi teslim edemediği için sağlıklı durumdaki kullanıcılarımızın iletileri Exchange Server Queue Database mimarisinde, Queue Database'i içerisinde yığın olaraktan bekletilecek ve buradaki problem çözüldüğü zaman iletiler teslim edilecek. Bu sebepten ötürü Microsoft Exchange Server Queue Database mimarisi Exchange Server sürekliliğine ve Exchange Server performansına etki eden ince ayarların başında gelmektedir. Bizler Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda ve blog yazılarımızda Exchange Server için birden fazla ince ayarı, yapılması gerekli olan ayarları paylaştık ve bunlar için bazıları opsiyonel, bazıları ise zorunlu demiştik. Exchange Server Queue Database ise zorunlu olan ince ayarların başındadır. Exchange Server Queue Database'i kurulduktan sonra bir Exchange Server varsayılan dizin çatısı altında barınmaktadır ve bu varsayılan dizin de genellikle C dizinidir. Ve bu C dizini içerisinde çalışmakta olan birden fazla servis, uygulama ve Windows Server'ın sahip olmuş olduğu servisleri vardır. Bu sebepten ötürü Queue Database'i ihtiyaç durumunda bazı durumlarda çok fazla disk I/O'sunu tüketir. Bazı durumlarda, işte problemli durumlarda çok hızlı büyür.
Bu yığınlar bekletilir ve bu problemler yaşandığı zaman da Exchange Server üzerinde hizmet kesintileri oluşur. Exchange Server Business Continuity Plan çözümlerinde Queue Database mimarisi önemlidir. Queue Database mimarisi organizasyon içerisinde her bir Exchange Server üzerinde lokal olaraktan saklanmaktadır ki paylaşılmış bir depolama birimi üzerinde çalışmayan bir database'dir. Eski sürümlerde, Exchange Server 2016'dan önceki sürümlerde, Exchange Server 2010 ve 2013 sürümlerinde sadece Mailbox Server ve Edge Server üzerinde bulunan bu Queue Database'i Exchange Server 2016'dan sonra rol konsolidasyon süreci tamamlandıktan sonra bugün de Exchange Server 2019'da bütün Exchange sunucuları üzerinde bulunmaktadır. Ve biz bu ayarları organizasyon seviyesinde değil, sunucu seviyesinde yapmamız gerekmektedir. Yani organizasyonumuzda birden fazla Exchange sunucusu olsa bile bugün sizlerle birlikte yapacak olduğum bu mesaj queue database ayarlarını her bir Exchange sunucusu üzerinde ayrı ayrı yapmanız gerekmektedir. Makalemiz içerisinde bahsetmiştim. Mesaj queue database türleri nelerdir dediğimiz zaman burada görmüş olduğunuz bütün mesaj queue türleri Exchange, her bir Exchange Server üzerinde lokal olaraktan barınan mesaj türleridir. Bu mesaj türleri hakkında video çalışmasına giriş yaptığım zaman örnekleri verdim. Kullanıcımız dışarıya mail atamıyor. Kullanıcımız sağlıklı olan database'den sağlıksız olan database'e mail atamıyor. Kullanıcımız SMTP Gateway'den ya da internet tabanlı bir problemden ötürü mail atamıyor. Veya karşı tarafta bir problem yok, iletiyi kabul etmiyor. Bunların her birisi farklı mesaj queue türleri çatısı altında barınmaktadır ki bunları da işte Position Message Queue nedir, Shadow Queue nedir, Submission Queue nedir, Unreachable Queue nedir gibi 5 farklı başlıkta Exchange'in mesaj queue bölümleri bulunmaktadır. Şimdi ise bu mesaj queue bölümünün nasıl yer değiştireceğimizi konuşalım. Öncelikli olaraktan yer değişikliği yapmadan önce planlamasından bahsedelim. Makalemiz içerisinde bununla ilgili bir bölüm vardı. Queue Database planlaması, problemler nelerdir?
Problemler nelerdir? Örneğini verdik. Şurada mesela örnekleri yaptığınız zaman Google'da birçok şeyi bulabilirsiniz. Exchange Server Queue Growing, Exchange Server Queue Full, Exchange Server Queue Stuck tarzında aramaları yaptığınız zaman Exchange Server üzerindeki mesaj queue problemlerinin oluşturmuş olduğu problemleri ve çözümleri de bulabilirsiniz. Şimdi biz planlamayı konuşalım. Exchange Queue Database'i nasıl hesaplanır, bunlardan bahsedelim. Ne demiştik? Exchange Server kurulumu tamamlandıktan sonra Message Queue Database'i varsayılan dizinde C'nin altında, yani Exchange Server kurulum dizini altında Queue Database dizini altında saklanmaktadır ve bu alan C dizindeki disk IO'larına ve kapasitesine bağımlıdır. Bizim organizasyonumuz içerisinde tabloda görüyorsunuz, bu TechNet üzerinde paylaşılan bir tablodur. Exchange organizasyonumuz içerisinde 1000 tane posta kutusu varsa eğer ve bu 1000 tane posta kutusu da her bir maili günde 50 tane mail atıyorsa ve bu mailler de avarajı ortalama 180 kilobayt ise ve yaşayacak olduğumuz problemler, mailler işte bahsetmiş olduğum gibi SMTP gateway problemi, internet problemi, database problemi, karşı tarafa ulaşılmayan, karşı taraftan kaynaklı problemlerden kaynaklı olaraktan problemler yaşıyorsak bu problemlerin tolere edilecek olduğu gün nedir? Bu Exchange jargonunda SafeNet Whole Day olaraktan adlandırılır. Biz bunun default değerleri 2 gün olduğunu bilmekteyiz. Ve bu 2 günlük değer sadece Exchange özelinde de değil, diğer e-posta sistemleri için de geçerli olan bir süredir. 2 gün boyunca biz bu problemi yaşayacağımızı şey yaparsak, organizasyonumuz içerisinde bir adet DAC var ve bu DAC içerisinde de 6 adet mailbox sunucumuz varsa her bir database için 13 GB ve toplamda da her bir sunucu için 108 GB'lık bir disk alanını Exchange Server Message Queue Database için ayırmamız gerektiğini bizlere TechNet üzerinden bilgi verilmekte. Şunun altını çizeyim. Bu ayırmış olduğunuz alan sağlıklı çalışmış olduğu durumda hiçbir problem olmadığı zaman diliminde kullanılacak olan bir alan değildir. Çünkü bir ileti kullanıcıdan çıktı, karşı tarafa iletiliyorsa eğer Queue database'i büyümez.
Bu database'in önemi problem oluştuğu zamanlarda karşımıza çıkmaktadır. Database'de problem yaşadık, SMTP Gateway'de problem yaşadık, İnternet çıkış noktamızda da problem yaşadık. Karşı tarafın domaininde erişiminde bir problem yaşadık. İşte o gibi durumlarda buradaki Queue database'i büyüyecek. Büyümeye başladığı zaman diliminde de bizler bu ayarları yapmadıysak Exchange sunucumuz yetersiz disk alanı nedeniyle hizmet kesintisine uğrayacaktır. Performans problemi nerede başlıyor? Kullanıcımız maili gönderdi ve saymış olduğum problemlerden ötürü mail gidemedi. Exchange Queue Database'i de büyüdü ve problem giderildi. Problem giderildiği zaman Exchange Queue Database mimarisi bu mailleri hızlı bir şekilde iletmek için çalışacak ve hızlı bir şekilde iletmek için çalıştığı zaman da Exchange sunucumuz üzerindeki disk kullanımlarında yüksek bir disk I/O'suna sebep olacak. Bu sebepten ötürü de birincisi süreklilik için, ikincisi ise performans ihtiyacı için Exchange Queue Database'ini varsayılan dizinden taşımamız gerekmektedir. Çok konuştuk. Şimdi ise konuşmamıza nazaran çok daha kısa işlemler yaparaktan demomuzu gerçekleştirip Queue Database'imizi varsayılan dizinden bir başka dizine taşıyaraktan video çalışmamızı tamamlayalım. Queue Database değişimini nasıl yapılır? Şu bölümde C'nin altında, Program Files'ın altında, Microsoft'un altında, Exchange Server'ın altında, sahip olduğumuz sürüme bağlı olarak V15'in altında, Transport rol altında, Data ve Queue dizinin altında Exchange Server Queue Database'i barınmaktadır. Görüldüğü gibi Queue Database'inin boyutunu görmektesiniz. Herhangi bir mail trafiğinde bir problem yoksa bu database ufak boyutta kalacaktır. Şurada hconfig olacak. Kısa yazılmış. Ben bunu size hızlı bir şekilde gösteriyor olacağım. Video çalışması tamamlandıktan sonra da buraya tam adresi sizlere paylaşıyor olacağım. Yapacak olduğumuz değişiklik hconfig dosyası üzerinde gerçekleştireceğiz. V15'e girdik. Exchange'in. Burada Edge Transport Config datasını açtık.
Exchange Server kurulum tamamlandıktan sonra ne demiştik? Kurulum path'i varsayılan dizin olaraktan C'nin altında, Program Files'ın altında bla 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 diye yolları ilerlemektedir. Ben burada C olaraktan görmüş olduğum her bir yolu P olaraktan değiştiriyorum. Bunlar nelerdir diye sorduğun zaman işte Queue Database'in log path'i, Queue Database'in IP filter bölümü, temp datası oluşturulacaksa temp datası nerede oluşacak? Bunların her birisini burada değiştiriyorum. Yolu uzun tutmayabilirsiniz. Şu program files'ı silip sadece data diye kısaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı olaraktan değişen bir bölümdür. Ben varsayılan da C olan dizini P olaraktan değiştiriyorum. 5 tane satırdan oluşmakta zaten. 1, 2, 3, 4, 5. Ben bunu kaydediyorum. Korunan bir dosya olduğu için izin vermeyecek bana. Documents bölümüne edgeconfig olaraktan kaydettim. Documents'e gittim. Şu dosyanın uzantısı güzel. TXT olaraktan atmamış. Kopyaladım tekrardan. Mevcutta bulunan Edge Transport Config ile yer değiştiriyorum. Nereye attık biz bunu? Bakalım tekrardan. Buraya attık. Bakalım böyle bir dizinimiz var mı şu anda? Böyle bir dizinimiz yok. P'nin altına bakalım. Yok. Şimdi Program Files varmış. Microsoft Exchange Server V15 Logging. Burada yok. Şimdi ne yapacağız? Biz dedik ki Queue Database'e artık varsayılan dizin C'de değil de benim belirtmiş olduğum yerde barınsın dedik. Bu işlemi yapabilmemiz için de aktif yapmış olduğumuz değişikliğin aktif olabilmesi için de Exchange Server servislerini açacağız. MS Exchange Transport servisini restart ettiğimiz zaman Exchange Server üzerindeki Queue database'i C noktasından P noktasına transfer edilecek. Şunun bilgisini vermek istiyorum. Mevcut Queue database'ini taşımaz. Eğer mevcutta Queue database'inin içerisinde herhangi bir şekilde iletilmeyen bir mail varsa bunların taşınması gerçekleştirilmeyecektir. Bu işlemi yaparken Exchange Server üzerinde herhangi bir queue'de mailin olmadığı zaman diliminde yapmanız gerekmektedir. Bunu da nereden göreceğiz onu da söyleyeyim. Açacağız Queue Viewer'ı. Queue Viewer üzerindeki şeyleri görüyoruz. Buradaki iletilmeyen mailin sıfır olması gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Eğer ki burada bir ileti varsa bizler Queue database'ini A noktasından B noktasına taşıdığımız zaman burada iletilmeyen her bir ileti kaybolacaktır. Kullanıcımıza yeri gelecek mail atacak. Ben bu maili teslim edemedim diye. Bunu da unutmayalım. Şimdi bakalım. Transport data henüz Q. Evet, buralara gelmeye başlamış. Eski yolumuz neredeydi? C'nin altındaydı. Şimdi ise yeni yolumuz P dizine altında oluşmakta. Bakın değiştiğini de şuradan anlayabiliriz. Ben bunları silebilir duruma geldim. Çünkü Exchange Server bunları tutmuyor artık. Şuradaki şunlar da yapılmakta. Bu ek bilgiyi de vereyim. Transport servisi durduruluyor. Transport servisi durdurulduktan sonra queue'da bekleyen mailler varsa burada kopyalanıp yeni dizin üzerine yapıştırılıyor. Bu işlemi de yapmış olduğumuz yerler var. Eğer queue database çok büyüdüyse ve içerisinde de iletilmeyen mailler varsa bu adımda yapıyoruz. Ama sağlıklı bir Exchange organizasyonu içerisinde biz bu ayarı performans ve süreklilik için yapıyorsak problemin olmadığı zaman diliminde yapmak her zaman için daha iyidir. Arkadaşlar ben Fatih Karalioğlu. Pera Bilgi Sistemleri eğitim sayfamızda bugün sizlerle birlikte Microsoft Exchange Server Queue Database mimarisini inceledik. Queue Database mimarisi altında nedir, niçin yapmalıyız ve bu işlemleri nasıl yapabiliriz tarzındaki konu başlıklarını inceledik ve demo çalışması içerisinde Message Queue Database'ini Varsayılan dizinden şirket ihtiyaçlarımız için ayırmış olduğumuz dizine taşıma işlemini tamamladık. Video çalışmamızı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.